Merhaba arkadaşlar. Başlıktan buraya geldiğinizi biliyorum. Kısaca özet bir anlatım yapacağım. Nasıl kurulduğunu anlatmayacağım ama çok kolay bulabilirsiniz. Bu size sadece fikir versin diye çektiğim bir video. İnternette 35 megabit hızımı alabilmekteydim. Ancak internet gerçekten yavaş çalışıyordu. O yüzden sıklıkla da mobil internete geçiyordum. Yani cep telefonumdaki interneti kullanmaya devam ediyordum. Evdeki internet 35 megabit'e verebilmesine rağmen upload'da da 5 megabit'e verebilmesine rağmen yavaş kalıyordu. Daha sonra bunun DNS sürelerinden kaynaklanabileceğini düşündüm. Cep telefonuma DNS Test diye bir uygulama var. Play Store'da Android için. Belki iPhone için de DNS Test uygulaması vardır veya benzeri bir uygulama. Uygulamayı kurdum. İçinde zaten 15-20 tane hazır DNS vardı. Bir de hazır bağlı olduğum ağın DNS'ine bakabiliyordu. Cep telefonum wireless'e bağlıyken DNS testi yaptım. Kullandığım internet sağlayıcının DNS'inden daha hızlı DNS'ler olduğunu gördüm. Bunlardan bir tanesi de Cloudfire'dı. IP'si 1111, secondary IP'si de 1001. Bir ara önce Google'ın şeyini kullandım ama o da çok fayda sağlamadı. Cloudfire'a geçtim. Cloudfire hızlı gidiyordu ama arada bir yavaşlıyordu. Hatta arada yavaşladığında kullandığım servis sağlayıcının DNS'i daha hızlı oluyordu. Oysa ki servis sağlayıcımın DNS'inden şikayetçi olduğum için Cloudfire'a geçmiştim. Ne yapabilirim dedim. Eve bir DNS sunucusu kurmaya karar verdim. Çünkü biliyorsunuz bir yere giderken atıyorum örneğin www.hürriyet.com.tr yazdınız. Bilgisayarınızda kullandığınız browser veya cep telefonunuzda kullandığınız browser önce gidip bu www.hürriyet.com.tr kimdir diye DNS sunucularına soruyor. DNS sunucusu da www.hürriyet.com.tr'nin IP adresi şudur diyor. Ve siz ilgili IP adresine giderek Hürriyet'in web sayfasına erişiyorsunuz. Bu arada birçok aynı hürriyet.com.tr adresine gitmek için tekrar tekrar DNS'e gitmeniz gerekiyor olabilir. Arka planda ne kadar neler döndüğünü tam olarak bilmiyorum. Onun için browserların F12 tuşuyla açılan developer tool'ları var. Oradan network activity takibi yapabilirsiniz.
Şurada network'ü takip edebilirsiniz. Kaç kere Hürriyet'e gider ya da DNS'e kaç kere gidip gitmediğini gösteriyor ama emin değilim ama buradan takip edebilirsiniz. Ben ne yaptım? Bir tane evde bilgisayarım vardı. 2008 veya 2009 yılında aldığım Samsung Q310 bir bilgisayar. Çok eski bir bilgisayar. Üzerinde Ubuntu çalışıyor. Ubuntu'da DNS için bir paket var. İsmi Bind9. Bind9 şöyle bind diye yazılıyor. Gördüğünüz gibi bind 9 diye bir paket var. O bind9 paketini kurduktan sonra şu dizine geliyorsunuz. Gene şu kısmı anlatayım. Named conf options dosyasını, o dizindeki named conf options dosyasını editliyorsunuz. Ben editlemiştim. Şimdi sadece size göstereceğim. Şurada forwarders kısmına güvendiğiniz bir DNS sunucusunun IP'sini yazıyorsunuz. Biz de bir DNS sunucu kuruyoruz ama bu DNS sunucu bir yerden beslenmesi lazım. Ben de beslenmesi için Cloudfire'ı seçtim. Daha sonra evdeki modemime de bu bilgisayarın, şöyle göstereyim. Ifconfig komutuyla IP'sine bakabiliriz. Bu bilgisayarın IP'si 192.168.1.11. Ben bunu kabloyla modeme bağladım. Şurada gördüğünüz kabloyla modeme bağladım. Bu burada servis olarak sürekli çalışıyor bu bilgisayar. Kapağını kapatıyorum elektrik tüketimi az olsun diye. Üzerinde bir DNS sunucu var. Cache'leme yapıyor. Cache ve forwarding olarak çalışıyor. Bunu kurmak istediğiniz zaman zaten bu seçenekleri göreceksiniz. Geldim modeminde arayüzüne gelip DNS olarak gene 192.168.1.11, yani bu makinenin IP'sini verdim. Sen artık DNS olarak bu makinedeki DNS kullan ama bir ihtimal makine kapanır, network'te bir sıkıntı olur, bir şekilde bir şey olursa diye gene dışarıdan güvendiğim Cloudfire'ın IP'sini bir de buraya yazdım. Buradaki DNS Cloudfire'a soracak ama bir kere soracak. Bundan sonra öğrendiği bilgileri direkt kendisinden vermeye devam edecek. Cache'leyecek yani. Bilmedikleri için Cloudfire'a gidecek.
Buradaysa modemim sürekli ulaşabildiği sürece kendi DNS'ime gidecek. Bir şekilde kendi DNS'ime ulaşamazsa o zaman Cloudfire'a gidecek şekilde ayarladım. Haliyle bu modeme bağlı olan bütün cep telefonu, wireless'e bağlı cep telefonu, kabloyla veyahut da wireless'e bağlı bilgisayar, televizyon, bütün cihazlarım artık DNS sunucusu olarak bunu kullanmaya başladı. Ve bunu kullanmaya başladıktan sonra ciddi anlamda, yani DNS'in hızının önemi burada ortaya çıktı benim için. Ciddi anlamda hızlı bir şekilde internette geziniyorum. Ama şunu da hani baştan söyledim, şunu da belirteyim. Zaten ben 35 megabit'i internet hızını zaten alabiliyordum. Buna rağmen yavaştı. Yani bandwidth'im, band genişliği açık. Ancak bir yerden bir yere giderken adres sormalarım çok yavaş. Adres sormalarım çok yavaş olduğu için de sürekli böyle bir yerden bir yere gitmek zaman alıyordu. Şimdi adres sormayı bilgisayarıma yaptırıyorum. İlk defa gittiğim bir şey bilgisayarımdaki DNS sunucusu gidip Cloudfire'a soruyor, cache'liyor. Bundan sonra her aynı yere gidilmek istendiğinde direkt bu kendisinden cevap veriyor. Yani hem bir yerde <clears throat> diyelim ki Hürriyet.com.tr'ye gitmek istedik. Hürriyet.com.tr'ye bir kere gittikten sonra IP adresini içerisine kaydetti. Daha sonra her Hürriyet.com.tr yazdığımızda gideceği yer o IP adresi olacağı için artık başka bir yere sormadan kendisinden o bilgiyi veriyor. Ve iç network'ümde bir DNS sunucusu olduğu için bu bilgiyi o kadar hızlı alıyorum ki yani 1 milisaniye çıkıyor testlerde sonuç. 1 milisaniyede ki hızlı bir DNS bile çok hızlı çalıştığı zaman bile 10 milisaniyede falan ancak cevap verebilir. Yavaşladığında 60, 70, 100 milisaniyeler gibi hızlarda cevap verebiliyor. Milisaniye deyip küçümsemeyin. Gerçekten internet hızınızı ciddi anlamda arttıran bir unsur. 60 milisaniye de çok mu önemli demeyin. Gerçekten bir sayfa içerisinde bir yerden bir yere gezerken birçok DNS sorgusu yapılıyor ve oralarda ciddi bir yavaşlama hissediyorsunuz. Şeyi verdim, bind9 paketi verdim. Ubuntu'da çalışıyor. Diğer Linux sürümlerinde de, dağıtımlarında da vardır muhtemelen. Belki Windows için de vardır. Evde bir tane fazla bilgisayarınız varsa Veya belki Raspberry Pi gibi Ubuntu veyahut da benzeri Linux sürümleri kurulabilen cihazlar üzerinden de bu işleri yürütebilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizdeki imkanlara, bütçenize. Benim elimde hazır bir notebook vardı. 11-12 yaşında. Onu kullandım. Ekranını kapatarak elektrik tasarrufu sağlıyorum. Enerji tasarrufu sağlıyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Şurayı da göstermiştim zaten. Modem de bu alete gidiyor. Takıldığınız bir şey olursa yorumlara yazın. Bildiğim bir şeyse cevaplarım. Ben de çok hani teknik bilgiye sahip değilim. Bir iki tane site gezdim. Bind9 nasıl kurulur? Nereden ayarlanır ki nasıl ayarlandığını ben size pratik olarak gösterdim. Servisi restart edeceksiniz. Servisi restart etmeyi bilmiyorsanız Ubuntu'yu kapatın açın. Servis restart olmuş olacak. Sonrasında cihazın modemden aldığı IP adresini siz kalıcı bir IP adresi de atayabilirsiniz. Tanıdığı IP adresini modemin IP ayarlarına girin. Sonra da hızlı internetin keyfini yaşayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz uzun oldu. 10 dakikayı geçti. Ancak anlatabildim. Bunun için de kusura bakmayın. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.